Ben Halil Kartal. Firmamız yaklaşık seksen altı seksen yedi senesinde dedem tarafından kurulmuş, başlamış bu işe. Yaklaşık otuz otuz beş senedir bu iş üzerinde aynı iş yerinde çalışmaktayız. Dededen babaya, babadan biz kardeşlere devir aldık. Eski bir yerimiz vardı. Orayı yıktık, tekrar yenisini yaptık. Şu anda da aynı sektörde devam etmekteyiz. Sektörümüzde kasa, palet, plaka bandılı yeni yerimizi kurduk, yerimizi yaptık. Form makine altı yedi sene önce tanışmıştık. Makinelerinden de çok memnunduk. yüzde seksenini form makineden kurduk makinelerimizi. Çok memnunuz makinelerimizden. Sloganın da hakkını veriyorlar. Size özel çözümler sunar. Gerçekten de çözümleri sunuyorlar. Biz çok memnunuz. Tavsiye de ederiz. Form makine makineleri güzel, kaliteli, kullanılabilir. Her şey uygun makine. Ağaç üzerine her şeye hitap ediyor. Kullanılması basit, kullanışlı makineler. Hizmetlerden memnunuz tabii. Yedek parça olsun, testere olsun, her türlü ertesi gün elimize geçiyor malzemeler. Her şeyine cevap veriyor eksiksiz. Makinede olsun, testere olsun, hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Biz form makineden memnunuz. En çok hoşumuza giden dediğim gibi kullanılabilirliği. Fazla arıza vermiyor. Mesela bilmeyen bir kişiye bir kere gösterdim, hemen yapabiliyor. Kısa bir sürede öğretebiliyorum. Kullanışlı, kullanımı çok güzel. O yüzden tercih ederiz. Sürekliliği olan bir makine. Çözümlemeleri çok iyi mesela. Her yönde çok iyi. İhtiyaçlarımızı tabii tamamıyla karşılıyor.